Hayırlı günler arkadaşlar. Yine bir sera ile ilgili bilgilendirme videosu çekiyorum sizin için. Arkadaşlar bugünkü konumuz her yere sera kurulur mu? Bazı arkadaşlarımız sera kurdurmak istiyorlar. Şuraya olur mu, buraya olur mu diye soruyorlar. Bu konuda size bilgi vermek istiyorum. Nelere dikkat edilmeli? Sera kurulumu için öncelikle uygun bir arazi seçimi yapmak gerekir. Yani uygun araziyi seçerseniz ilk maliyeti atlamış olursunuz. Peki her tarlaya sera kurulur mu? Kurulmaz. Yani anlayacağınız kadar kurulmaz. Uygun bir arazi seçimi gerekiyor arkadaşlar bunun için tarla. Bu arazinin büyüklüğü, işte ne kadar sera için ne kadar bir arazi gerekiyor. O büyüklüğe dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yetiştireceğiniz bitki çeşidinin özelliğine, çeşidine, miktarına göre seranın büyüklüğü değişecektir. Arazinin konumu çok önemli. Güneşin bol olduğu yerlerde kurulmalı. Ayrıca dikkat etmeniz gereken, yani bugünlerde çok rüzgar fırtına oluyor. Yani bu rüzgar, kar, hava koşullarına kurulacak yerde uygun bir şekilde kurulmalı. Arazinin konumu uygun olursa daha karlı bir seracılık yapmış olursunuz. Çünkü fazla güneş bitkiyi daha hızlı büyütür. Gelelim arazinin yapısına. Arazinin yapısı arkadaşlar düz olursa, eğimsiz olursa iyi olur. Çünkü eğimli arazilerde sıkıntı oluyor. Hem sera kurulumunda hem de bitkileri işte orada çalışırken bile sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir de su birikintisi olmaması gerekiyor. Yani bazen şöyle avuç içi gibi arazi şeyler oluyor. Buraya kurmak sıkıntı yani. Burada su birikecek. Bunlar yani sera için tam değil de orada yetiştireceğiniz bitki için şey olacak. Su içinde kalacak, verimsiz olacak. Sonra siz yaptığınız işten de zevk alamayacaksınız. Karşılığını göremeyeceksiniz. Bunlara dikkat edeceksiniz. Toprak yapısı önemli bu diğer bir husussa. Verimli, işte drenajı iyi olan, drenaj iyi ne demek bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Yani yukarıdan gelecek olan suyu aşağıya geçirgen olması gerekiyor. Ki içinde su kalmasın. Son olarak da iklim koşulları arkadaşlar. İklim koşulları sera için çok önemli. Mesela Türkiye'nin en kuzeyine kurulan serayla en güneyi, işte atıyorum Antalya, Mersin, oralara kurulan sera farklı özelliklerde, yani Aralarında fark var. Ne gibi? Verimlilik açısından fark var. Yani en güneyde daha ekvatora yakın olduğu için güneş ışınları daha dik aldır. Daha uzun süre güneşlenme süresi vardır. Ne kadar güneş o kadar bitki daha iyi olur. Mesela pazarın istediği bazı ürünler vardır. Özellikle domates atıyorum. Ne kadar erkencilik sağlarsanız, kışı ne kadar kısaysa o kadar çok orada domates yetiştirirsiniz. Daha kazançlı olur. Yani yazın 10 liraya domates satmak var. Kışın da 20, 30, 40, 50 liraya satmak var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Isıtma da çok önemli. Yani Türkiye'nin en güneyi bu. Orada kış ağır olmuyor. Bazı bitkiler, özellikle meyveli bitkiler, yani domates, biber, patlıcan, bunlar soğuk havada yetişmez yani. Eksi derecelere geldi mi zaten ölüyor. Optimum sıcaklığı ise 15 derecenin altına düşmemesi gerekiyor bitkiler için. Burada kıvırcık vesaire roka yetiştirebilirsiniz. Ama diğer o bahsettiğim meyvelerden, sebzelerden yetiştiremezsiniz. Isıtırsanız ayrı bir maliyet. Yani doğalgazla ısıtamazsınız zaten. Küçükse ısıtabilirsiniz de onun için proje vesaire bir sürü, yani ısıtma alternatifiniz de önemli bu konuda. İşte ne yapıyorlar? Akdeniz yöresinde havaların soğuk olacağı zaman sadece bitki donmaması için ısıtma yapıyorlar. Belli zamanlarda. Onlar zaten hava durumunu takip ediyor. Ona göre geceleri ısıtıyorlar. Bitki ölmemiş oluyor bu sayede. Zaten gündüzlerini güneş alıyor ama kuzeyde bu kadar güneşli gün yok. Dediğim gibi her tarlaya, her bahçeye sera kurulmadan küçük çapları kurabilirsiniz arkadaşlar. Ticari işler için bahsediyorum. Hani siz orada bir iki tane domates veya atıyorum 100-200 kök domates, patlıcan bunları yetiştireceksiniz. Çoğu yere yapabilirsiniz. Yani orayı tesviye edersiniz, şartlarına uygun hale getirirsiniz. Ama büyük tarlalarda bunları yapamazsınız. Yapmanız maliyet oluşturur. Bir müşterimde aynı bir durum vardı. Çok eğimliydi. Hatta avuç içi gibiydi yani böyle arazisi. Biz dedik bunu tesviye edin, düzleştirin ki yani eğimli bir yerde çabalamayın. Hem su akarı oraya olacak vesaire, bir sürü olumsuz şartlar. Biz de serayı kurarken yamuk kurmak zorunda kalacağız. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar ne dedik? Eğimli arazilerden uzak durun. Hem sera konstrüksiyonu ve kaplanmasını olumsuz etkiliyor. Ondan sonra su birikintisi olan arazilere tesviye edin, düzleştirin. Buralara uygun olmuyor. Verimli olmayan araziler var arkadaşlar. Bunlar işte daha çok bitkinin yaşayamayacağı yerler var. Oralara kesinlikle kurmayın. Zaten belli eder, kıraç yerlerdir. İklime, bir de iklim koşullarına uygun olmayan araziler var. Soğuk iklimli bölgelerde, ısıtma sistemine ihtiyaç duyulduğu bölgelerde verimli olmayan araziler sera kurulumu için uygun değildir. Bakıya da bakın, yani güneşi alma açısına, güneş nereden doğuyor, nereden batıyor, kuzey, güney bu yönlerine de dikkat edin ki zarar etmeyesiniz yani. Bu noktada hevesiniz de kaçmasın. Bazıları için ticari önemli değil ama yani yapıyorsunuz, yapıyorsunuz olmuyor, şu oluyor. Bir verimsizlik var. Bakıyorsunuz başka bir yerde yapan arkadaşınız çok iyi verim elde ediyor. Sizin demek ki bu şartlardan birini sağlayamadınız. Bitkileriniz iyi yetişmiyor. Sonuç olarak arkadaşlar çok uzatmayalım. Videonun da sonuna geliyoruz. Son olarak söyleyeceğim şeyler: her tarlaya, her bahçeye sera kurulmaz. Ticari sera. Yani ticari sera ne? 500 metrekare ve üstü gibi diyelim, bir dönüm üstü gibi. Arazi seçiminizi iyi yapın. Diğer hobi seracılığı için fark etmiyor onlar için. Yani fark etmiyor dedim, onlar da ufak bir tesviyeyle şöyle böyle onarımla yapabilirsiniz. Atıyorum 50 metrekarelik bir seranın düzeltilmesi daha kolay olur. Daha düşük maliyetli olur. Şimdi büyük seraların maliyetleri yüksek. Onların için yatırım vesaire bir sürü şeyler yapmanız gerekiyor. Bunun için dikkatli olun diyorum. Biliyorsunuz biz bu konuda çalışmalarımız var. Videolarımızdan da görüyorsunuz. Evet, gelelim önemli noktaya. Arkadaşlar kanalınıza desteğinizi bekliyorum. Özellikle videoları beğenirseniz, abone olursanız bizi mutlu edersiniz, destek vermiş olursunuz. Böyle videoların gelmesi için de paylaşırsanız çok bahtiyar oluruz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bereketli günleriniz olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.